İlkokul çağında bir Ramazan günü teravih namazına camiye gittik. Tabii babam önce gitmiş, biz daha sonra gittik. Namaza iştirak edeceğiz. Camiye girince eski yapılı, ahşap yapılı, ağaç e, yoğunlukta olan bir cami. E, içeri girer girmez sol tarafta müezzin mahfeli var. Baktım ki orada yaşları bana göre abi sayılabilecek ama çok ileri yaşta da değil. Genç, Kur'an kursu öğrencisi. İki tane. Birisi müezzin mahfelinde oturdu, birisi de kürsüye vaaz etmeye çıktı. İkisinin de başlarında beyaz takkeler. Gelenler Hafız Efendi hoş geldiniz diyor. Onlara iltifat ediyorlar. Sevgi gösterisinde bulunuyorlar. Kalktı birisi yürüyerek öyle kendinden emin adımlarla kürsüye doğru gitti. Kürsüde oturdu. Neredeyse sadece kafası gözüküyor. Bu kadar da küçük. Diğeri de müezzin mahfilinde. Baktım ki e, o zamanlar kumaş pantolon, kumaş ceket çok özel. Bu bahsettiğim işte yetmişin başları. Belki altmış dokuz yetmiş yılları. Şimdi e, baktım ki giyimleri güzel. Yani kumaş pantolon giymişler. Başlarında beyaz takkeler. Birisi vaaz etmeye başladı. Ayet okuyor, ezber ayet okuyor. Onu kendince yorumluyor. Veyahut da hocaların öğrettiği usulle, üslupla dile getiriyor. O işini bitirdi. Hayranlıkla baktım ona aşağıdan. Hayranlıkla baktım böyle. Sonra sıra geldi müezzin efendiye. Müezzinlik yapacak yerdeki. O da baktım ki öyle ince çocuk sesi, tiz bir sesle Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek insanları sünnet kılmaya teşvik etti. Sonra sırası geldi, İhlas okudu, kalktı kâmet getirdi. Allahümme entesselamu ve minkesselam gibi tesbihatla devam etti. Hem dinledim, hem zevk aldım, hem mutlu oldum, hem imrendim. Ve zihnimden geçen şu, Ben de ilkokulu bitirince mutlaka bunlar gibi beyaz takkem başımda gelip müezzinlik yap- yapmam, vaaz etmem, hatta mihraba geçip namaz kıldırmam lazım gibi böyle çok özendiğim bir hatıradır, hiç unutmuyorum. Sonra namazdan sonra babam imam olduğu için e, misafir olarak onları aldık, eve geldik. Evdeki onların sohbetlerine, oturup kalkmalarına, edeple hareketlerine bakınca bu benim iştahımı çok daha kabarttı. Köy yerinde sonbaharda tahıl sezonunda, bunu yapanlar çok iyi bilirler. İşte buğday sezonunda buğday kaldırılır, arpa sezonunda arpa kaldırılır. Bunlardan satılacak olan varsa satılır, eve ihtiyaç olanlar da değirmene götürülerek öğütülür, getirilir. Şimdi bizde, e, af buyurun, e, kullandığımız hayvan var, köy yeri. Buna iki çuval buğday yükledik. Köyümüzün dışında başka bir köye değirmene götürüyorum. Onlar öğütülecek ve akşam un olarak alıp getireceğim. Fakat bu tür zamanlarda kullandığım, okuduğum, benden ayırmadığım ikinci bir arkadaşım da cep boy Kur'an-ı Kerim. Ve ben yolda giderken, yolda giderken işe gidiyorum diye o gün kendime tatil vermedim. Kendi adıma torpil yapmadım yani. Dedim ki ben bu yolu gidiyorum. Yani başka şeylerle meşgul olmak yerine yolda giderken tabii bazen Kur'an'a bazen de yola bakmam lazım düşmem için. Zarar da görmeyeyim. Biraz yolda giderken okudum doğrusu. Çünkü yaklaşık bir saatlik mesafe gitmem lazım. Gittim, değirmende iş uzun, bizden önce gidip sırayı alanlar var. Beklemem lazım. Ve ben bunu da fırsat kabul ettim. Çuvalları indirdik. Yükümüzü yere yıktık. Değirmenci bana yardımcı oldu. Benim o kadar gücüm yok öyle çuvalları kaldırıp yükleyecek kadar, bağlayacak kadar. Ve çekildim kenara. Gölge bir yer, bir kavak gölgesiydi. Çekildim, orada dersimi yaptım. Dersimi yaptım, döndüm, geldim, iş bitti artık. Yani buğdaylar öğündü, un haline geldi. Geldim, ertesi sabah, babam camiden geldi, benim normal ders verme saatim sabah namazından sonradır. Babam geldi, Annem tandırı yakmış, işte ocakta çay suyu kaynıyor, çorba yapılıyor falan. Ben böyle babama sürpriz yaparcasına, adının sürpriz olduğunu bilmesem de, evet, adının sürpriz olduğunu bilmesem de, babama sürpriz yaparcasına Mushaf'ı aldım, yanına gittim. Babam bana hayırdır dedi. E, ders vereceğim. E oğlum sen dün değirmene gitmiştin. Ben ders beklemiyorum ki. Ve gerçekten de babamın çok duygulandığını gördüm ben o anda. Ve memnuniyetle dersimi dinledi. Ben de mutlu oldum, kendisi de. Çok şükür. yetmiş üç yılında hafızlığımı tamamladım. Yıl iki bin on iki. Yani otuz dokuz sene olmuş hafızlığımı bitireli. Allah'a çok şükür. Ha şimdi şu soru da sorulabilir. Ben bazen böyle gelecek muhtemel soruları tahmin ediyorum çünkü piyasada çok sorulduğu için. Peki hocam otuz dokuz yıldır hafızlığınız nasıl diyenlere diyorum ki hafızım. Hafızdım değil. Evet. Burası çok önemli. Hafızdım değil, Allah'a çok şükür hafızım. Bugün yine Rabbime şükrediyorum. Kur'an-ı Kerim'in neresinden, neresinden bir kelime, iki kelime sorulursa bunu Rabbimin lütfu olarak ifade ediyorum. Hangi surede, hangi ayette olduğunu Allah'ın izniyle ifade etmeye çalışırım. Okurum da, okurum da, ezber okurum. Ayetleri e, anlamaya çalıştığımız kadarıyla da e, elhamdülillah anlamıyla da meşgul olmaya çalıştık.